Merhaba Dağıtım Kanalı değerli izleyicileri. Bugün Çorum'dayız. Çorum'da Profilo mağazasının açılışı için, Aksoylar Beyaz Eşya mağazalarının açılışı için geldik ve bugün ilk defa ziyaret ediyoruz. Yarın da sizler için açılışı takip edeceğiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhabalar, merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Sizler nasılsınız? Buyurun efendim, gelin. Yıldırım Bey, hoş geldiniz tekrardan.
Teşekkür ederim. Çok güzel bir mağazanız var ve açılışı için bizi davet ettiniz.
Evet.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Gökçen Bey, bize kendinizden ve mağazanızdan, kuruluş hikayenizden kısaca bahseder misiniz?
Bizim mağazamız 1996'da babamın emekli olmasından sonrasında bir iş arkadaşıyla beraber bir kısa ortaklık sürdü.
Evet.
İhlasla başladık daha önce. Sermaye gücümüz yoktu açıkçası. İhlastan alıp satardık. Sonrasında ihlastı derken başka bir şey oldu. Her gelen dediler ki çocuklar siz bunu satarsınız, bunu koyun bunu satarsınız.
Evet.
İşte şunu yapın bunu yaparsınız. Öyle bir onlardan güç aldık açıkçası abilerimizden.
Biraz tesadüf. Yani babanızla birlikte yaklaşık herhalde bir 20 seneden fazla.
Babamla beraber babamı geçen sene Temmuz ayında hatta depomuzda babamızı kaybettik. Bir iş kazası geçirdi rahmetli. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Herkese mekanları cennet olsun hepsi.
Can Bey, mağazanızın özelliklerinden bana kısaca bahseder misiniz? Nasıl bir Profilo mağazası burası?
Mağazamızın öncelikle bir çok 350 metrekare büyük olması, ferah olması, kullanabilir alanların çok maksatlı olması.
Kaç metrekare öncelikle bir? Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani çok güzel ürünler teşhir ettik mağazamızda.
Bu adayı böyle bir şey ilk defa görüyorum.
Evet, deneyim mutfağı bu bizim. Hatta deneyim mutfağında fırınımız var orada. Etkinlik yapıyoruz. Mesela Anneler Günü Mayıs'ın ilk haftası, ikinci haftasıydı pardon. İkinci haftasında Anneler Günü'nde deneyim mutfağında burada bir etkinlik yaptık mesela. Annelere karanfilde kek, pasta, çörek gibi, limonata gibi bir şeyler ikram ettik.
Evet. Başka?
Tabii burada bunları yaparken fırınımızı kullandık.
Hı hı.
Poğaça, kekti.
Can Bey, geçmişten günümüze perakendecilik nasıl geçti? Yani geçmişteki Profilo bayiliği ile bugünkü Profilo bayiliği arasındaki bize farkları anlatır mısınız?
Ya mesela yani geçmişten derken biz nereden baksanız 30 yıldır bir Profilo bayisiyiz. Ta 96 Ağustos demiştim mesela. O günkü profilonun çeşit gamıyla bugünkü profilonun çeşit gamı çok güzel.
Hı
Yani mağazaları tabii çok farklı.
Çok farklı yani arada.
Yani mağazaların görsel olması, müşteri mağazayı bile görsel olmasını istiyor gerçekten.
Hı hı.
Önceden çok mağazalar yan yana dizilirdi. Televizyon, buzdolaplarının üstüne televizyon konurdu. Stand olmazdı. Televizyon stand olmazdı. Çünkü ben bu yıllarda bunları gördüm. Çamaşır makinelerinin üstüne herhangi bir şey dizerdik. Süpürge dizerdik en basit.
Hı hı hı.
Oysa ki süpürgenin bile stand oldu şimdi yani. Böyle bir kalabalık mağaza, karma karışık bir mağazalar vardı mesela o yıllarda. Şimdi konsept mağaza çerçevesi altına girince her şey şıkır şıkır, her şey yerli yerince oldu mesela.
Bir uzman mağazacılık gibi bir şey yapıyorsunuz.
Aynen uzman mağazacılık gibi bir şey oldu dediğiniz gibi. Yeni konsept oldu. Ürünler Wi-Fi özellikleri oldu mesela. Yeni genç nesil Wi-Fi özelliğini çok istiyor mesela.
Hı hı.
Geliyor buzdolabında Wi-Fi var mı diye soruluyor. Oysa ki buzdolabındaki Wi-Fi'nin bir anlamı yok. Ama bunu soruyor yeni nesil mesela.
Siz daha çocuk kuşağını da bu mağazanızda sanıyorum.
Aynen mesela eskiden böyle bir şey görmek mümkün değildi. Bakın çocuk alanı bile yapmış Profilo mesela.
Evet.
Yani bu yoktu hiçbir şey, hiçbir şekilde.
Evet. Çok güzel.
Yani böyle bir şey bile ayarlanmış.
Bize birazcık tüketicilerinizi anlatır mısınız? Müşterilerinizi bahseder misiniz?
Çorum'daki tüketicilerimizi şöyle bahsedebilirim. Çorum'da tüketici her mağazaya giriyor.
Hı.
Profilo alsa da, X bir marka alsa da, başka bir marka da alsa her mağazaya giriyor.
Hı hı.
Bence şöyle olmalı. Alacağım bir markaya karar verilmeli önce.
Hı.
Aynen öyle. X marka veya Profilo markası alacaksın. O markadan ürün araştırması, fiyat mukayesi yapılmalı bence. Çorum'da birazcık bu hoşuma gitmiyor açıkçası. Bu olmuyor yani.
Yani tüketici bütün markalara
Bütün markalara bakıyor. Yani çok çok karşılaşıyoruz tüketiciyle. X markaya kızıyor. X markayı kullanmış mesela diyelim ki X markayı almak istemiyor.
hı hı. Hı.
Ama çok şahit oluyoruz. X markaya girip ürün araştırması yapıyor.
Evet.
Yani öyle olmamalı bence. Nedir? Bir kere çarşıya çıktın, alacağın bir şey belli.
Evet. Evet.
Çamaşır makinesi alacaksın diyelim ki.
Evet.
Ne marka alacaksın? Markaya da karar vermen gerekiyor.
Evet.
Markaya karar vermen gerekiyor. Gittiğin zaman markayı kıyaslayasın. Markanın ürün işleyişini, ürün performans fiyatlarını araştırman gerekiyor. O zaman böyle bir terazi olmuyor mesela.
Evet.
Biz bundan burada çok muzdarip açıkçası.
Evet. Peki, evet.
Bence
Peki yapısı nasıl? Yani neyle uğraşıyorlar? Ekonomik yapıları nasıl?
ekonomik yapısı Çorum'un nasıl? Bir organize sanayimiz var.
Evet.
Organize sanayimiz gerçekten çok güzel. Çok güzel işverenlerimiz var. Çok güzel iş adamlarımız var. Mesela un değirmeni yapılıyor. Azerbaycan'a falan çok un değirmeni yapıyor. Yani bir makina bir makine imal ediliyor.
Hı hı.
Organize sanayimizin bayağı bir çalışan kişi sayısı bayağı güzel. Sonrasında da tarım ve çiftçilikle uğraşılıyor. Hayvancılıkla uğraşıyor. Çok yaygın burada.
Çok zengin bir yapı yok galiba anladığım kadarıyla.
Çorum çok zengin bir yapısı yok ama çevre illere baktığımız zaman Çorum iyi bir konumda bence.
Yani.
Yani Amasya ile sınır, Yozgat'la sınır.
Hı hı.
Ama iyi bir konumda Çorum toparladığımız zaman.
Gökçen Bey, Profilo markası size ne ifade ediyor?
Profilo markası bize ne ifade ediyor? Dayanıklı ev aletleri efendim. Profilo markasının ürünü hiç eski.
Ne güzel.
Evet, hiç eskimiyor efendim.
<laughs> Kısa ve öz.
Aynen öyle.
<laughs> Evet.
Bizim için iyi değil ama bizim için bir buzdolabı verdiğimiz zaman müşteri onu 15-20 yıl kullanıyor.
Hı hı.
Ama müşteri bundan çok mutlu gerçekten de.
Evet. Yöneticilerle aranız nasıl?
Yöneticilerle aramız nasıl? Yöneticilerle hep aile şirketi gibiyiz. Hep abi kardeş gibiyiz. Bir patron havası, bir yönetici havası, bir bölge müdürü havası yok gerçekten. Çok güzel. Bu ilişki de Profilo'da var sadece. Başka bir markada olduğunu zannetmiyorum.
Gökcan Bey, özellikle sektörel anlamda ne tür sorunlarla karşılaşıyorsunuz piyasada? Birazcık bundan bize bahseder misiniz?
Sektörel anlamda 2 yıldır bir enflasyon kriziyle baş başayız.
Evet.
Bilakis kredi kartlarının taksit oranlarının düşmesi, kredi kartının taksit oranının düşmesiyle beraberinde getirdiği vade farklarının yükselmesi, verdiğimiz komisyonların iki katına çıkması, bunlardan çok muzdaribiz mesela.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kartlara taksit yapamıyoruz.
Peki vade haricinde başka sorunlarınız var mı?
Vade haricinde başka sorunlarımız var mı efendim? Tabii ki var. Bu internet başa bela. Ellerinde telefon.
Hı.
Yani telefondan görüyorlar o burada bu para, bu burada bu para.
<laughs> Evet. Evet.
Oysa ki internettekinde de büyük şehirlerde burada çok şeydir bence.
Evet.
Muzdariptir. Büyük şehirdeki bayi arkadaşlarımız muzdariptir. Onların oldukları yere ürün teslimatı yapılıyor ama böyle kırsaldaki illere ürün teslimatı yapılmıyor. O bizi çok etken değil, bizi çok etkilemiyor.
Anladım. Evet.
Fiyat performanslarımız da güzel olduğu için internetteki fiyatlardan biz bilakis mücadele edebiliyoruz.
Ne güzel, ne güzel.
Biraz da kırsal olduğu için ürünler gelmiyor buraya. Yani müşteri görüyor ama orada sayfanın sonuna kadar ilerlemiyor.
Evet, anladım.
Sepeti ödeme onayına gelmeden diyor ki seçtiğiniz adresi ürün teslimatımız yoktur diyebiliyor.
Evet.
Biz o çok muzdarip değiliz ama gene de yani müşteri elinde bir fiyat görüyor. O fiyatından aklında o fiyatla geziyor.
Anladım.
İster istemez bizi de zorluyor yani. İşte burada bu fiyatımız sizlerin için bir fiyat farkındalığı var diye. İnternette de bayi olup olmadığı belli değil bir de Yıldırım Bey.
Hı. Evet.
Yani ürün geliyor ama nereden geliyor?
Hı.
Bayiden mi geliyor? Nereden gelecek? Nereden gidecek? İnternette biz mesela pandemide interneti kullandık açıkçası. Pandemi döneminde biz işlerimiz kapalıydı.
Evet. Evet.
Herkes kapalıydı biz derken. İnterneti kullandık ama satılan ürünlerin %10'u, %15'i iade olarak tekrar dönüyor.
Hı.
Bu bir çözüm değil.
Bu da bir zarar.
İnternet bence ürün satmak için bir pazar yeri değil. Ben öyle düşünüyorum şahsım adına.
Teşekkür ederim. İşinizi seviyor musunuz? Yani bu meslek sizin için sürdürülebilir bir meslek mi? Tavsiye eder misiniz çocuklarınıza? Yani
İşimi ben çok seviyorum açıkçası.
evet.
Bir iş aşığı diyebilirim kendime. Evden de hep öyle derler aile.
Evet.
Yani işimi çok seviyorum, çok güzel, mutlu oluyorum. Tabii başta işi sevmek Gerekiyor. İşi sevmezsen hiçbir yaptığın bir işte hiç mutlu olamazsın, başarı da elde edemezsin.
Artık sohbetimizin sonuna geldik. Bize kısaca hedeflerinizden bahseder misiniz?
Hedeflerimiz şubeleşmek.
Hı hı.
Mesela Osmancık ilçesine bir şube düşünüyoruz açıkçası. Osmancık ilçemiz bizim buradan 60 kilometre ileride.
Evet.
Karadeniz İstanbul yolunu bağlayan bir lokomotif yolu. Güzel de bir ilçe.
Evet.
Potansiyelli bir ilçe. Çeltik pirinçle uğraşır. Ekonomik yapıdan güzel bir ilçe. Hoşumuza gidiyor açıkçası. Ve de oraya çok sayıda ürün satıyoruz açıkçası. Diyebilirim ki her cumartesi bir sevkiyat aracımız oraya kesinlikle gidiyor. Müşterilerin ürünleri teslim etmek için.
Hı
O ilçeye bir mağaza düşünüyoruz. Sonra bizim bir Sungurlu'da böyle bir organize sanayimiz çok güzel oldu. Oraya değişik iş adamları, barut fabrikası, Roketsan, böyle bir fabrikalaşma oldu.
hı.
Sanayi savunma gibi, milli savunma gibi.
Hı hı. Hı hı.
Orada büyük ölçekte fabrikalar oldu. Büyük bir istihdam sağlandı açıkçası. Daha da çok, daha da çok güzel olacak. İşçi sayısı daha da çok artacak. Bir öncelikle Osmancık düşüncemiz var açıkçası. Orada bir şube açıp sonrasında da hem ilçede nasıl yaptık, hani ilçe biraz uzak olduğu için yapabilir miyiz, yapamayız mı? Osmancık'ta kendimizi deneyeceğiz. Sonrasında da Sungurlu'ya bir mağaza açma düşüncemiz var.
Evet. Biz bugün Aksoylar Beyaz Eşya Mağazaları Gökçen Aksoy ile birlikteydik ve bu ay onunla kendisiyle açılışla alakalı bir röportaj yaptık.
Kıymetli konuklarımız, Profilo mağazamızın açılışına hepiniz hoş geldiniz.
Ona yüklenecek şu anı geçelim yani.